Cem Yılmaz'la beraberiz. Twitter mesajlarına teşekkür ediyoruz. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Diyecek hiçbir şey yok. O kadar çok şey var ki. Seven sevmeyen herkes bizimle birlikte. Bu güzel.
Ne güzel.
Şimdi hemen sevenlerden birine selam gönderelim beraber. Biraz önce sen de göndermeyi yaptın. Belki de sen katıldığın için bu <laughs> son programımız Ali İhsan Varol'a bir selam gönderelim.
Aa, aşk olsun. Elbette.
Ya
Şu anda oyunculuk yapıyor değil mi? Bir dizide.
bilmiyorum, şu anda bir dizide çalıştığını biliyorum. En son bir televizyon programında galiba Cüneyt Özdemir'de seyrettim en son.
Hı hı. Hı hı.
Orada böyle çok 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 kibarca bahsetti ondan da, kendini ön plana çıkarmayı sevmeyen biri.
Hı. Beraber oynuyor. Hı hı.
Hiç tanışmadım ben.
Evet, çok kibar.
Ben hiç tanışmadım.
Çok kıymetli bir insan.
Ama yaptığı işi de çok beğeniyordum. Yapış tarzını da beğeniyordum.
Evet. Evet.
Hikayesine de genel olarak çok üzüldüm.
Evet, gerçekten çok garip bir hikaye.
Sen gerçekten oraya kendin gönüllü katıldın değil mi?
Valla bizim hikayemiz şu. Biz evde yani o kadar uzun zamandır televizyonda takip etmediğimiz şeyler vardı ki.
Hı.
Dolayısıyla kelime oyunu böyle ilaç gibi gelmiş. Takip ediyorduk. Çok böyle nazik, kibar bir sunucusu var ve çok eğlenceli, insanın kelime haznesi gelişiyor falan. Yani çok çok eğlenceli bir yanı da var. Çok parlak bir sunum falan. Çok heyecanlandık. Abimle katılmak istedik. Telefon açtım. Dedim ki İhsan, yani biz de programa katılabilir miyiz falan. Gittik. Gittik. Gel gelelim. Dediler ki programı yılbaşında yayınlasak bir sorun olur mu sizin için?
Ne güzel.
Neden olmasın yani? Yani ben de sevindim yani yılbaşında dansöz yerine bizi yayınlamaları da hani en azından daha hayırlı olur <laughs> diye düşündüm. Sonra bir haberler, ben de yani şeyden, sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla yok yayından kaldırıldı falan. Önce şaka zannettim doğrusu. Ama yani elbette tabii ki konuştum.
Sonra konuştunuz mu İhsan'la?
Tabii ki konuştum ama hiç anlam veremedim yani neden olduğuna.
Ne dedi?
Ben hani bizim programın içeriğinle ilgili olmadığını biliyorum elbette de. Ama yani ne ehemmiyeti var yani bilmiyorum.
Yani ne ehemmiyeti var derken aslında bu şeyin geldiği durumu da anlatıyor.
Hayır hayır, yani bizim
Yayıncılığın geldiği durumu da anlatıyor.
elbette yani bu yarışma programında ne olmuş olabilir yani?
İşte sorduğu sorulardan olası göndermeler, o göndermelerin o yarattığı rahatsızlıklar, şunlar bunlar.
Hmm. Gönderme yasak yani.
Gönderme de yasak.
O zaman direkt söylemek bayağı yasak.
Düşünüyor musun öyle bir?
<laughs> Yani düşünsene işte.
Öyle bir doğru ama
Yani tam da bundan bahsediyorum ben. Yani mizahın çok güçlü bir silah olduğundan, şundan bundan bahsedilir de bazen de işte yani böyle yani adı üstünde yani silah kullanmayı reddetmekle ilgili de bir durum var. Yani bu çocuk çok nezaketle bir şeyler söyleyen bir adamdı. Benim gözlemlediğim oydu. Böyle bir şeyin
bir de o bilgi yarışmasının içine arada küçük gündemin mizahını, gündemin bilgisine gönderme diyelim yaparak katmak da bir maharettir ya bu.
hak eden bir televizyoncu değil. Elbette, elbette. Yani şöyle bir şey var. Bence şöyle bir şey var.
Mesela o kişinin kendi uyguladığı gönderme ya da espri ya da eleştiri ya baktıktan sonra bir de o kişinin şahsiyetine bakmak lazım. Ne kadar örnek teşkil eden, hangi yanlarıyla iyi bir insan ya da ne bileyim iyi bir vatandaş <laughs> olup olmadığınla ilgili baktığın zaman bu adam gerçekten sevilen, sevilecek, arkadaş olabilecek, düzgün sözler söyleyen, nazik, kibar birisi.
Evet. Ali İhsan Varol, bizi izliyorsan şu anda sette değilsen, oyunculuk yaptığına göre sette değilsen her zaman programımızın telefon hattı, kapısı, her şeyi sana açık, ne zaman istersen arayabilirsin. Hazır Cem'le birlikteyken senin de söyleyeceğin var.
Hazır elimizde sesli harfler de var.
<laughs> Buradan da göndermelerimizi yaparız.
Çok güzel bir programdı. Benim
İstediğin göndermeyi yaparız.
valla oğlumun en çok sevdiği programdı bir de.
Ama bakıl diyor o.
O <laughs> işte bayağı oradan öğrenmiş işte.
Bakıl diyor.
Yazık yavrum.
<laughs> Yavrum benim, yazık. Mizahın durumu bu. Türkiye'de televizyon yayıncılığının geldiği durum bu.
Ya mizah güçlü güçlü. Mizahın gücünde bir sorun yok. Mizahın alıcısını bulmasıyla ilgili bir şey var. Yani eğer adamın sohbetinde de vardı. Yani adam muhatabınla ilişki kurmakla ilgili mizahta bir incelik olması falan filandan bahsediyor. Yani muhatabınla ilişki kurmak. Saldırgan atıyorum. Kimlerden örnek verelim? 1950'lerin sonu Lenny Bruce'tan örnek verirsen adamın hoyratlığı ve ilişki kurmama, ilişki kurmayıp resmen duvara çarptırmayla ilgili mesleki bir tercih var. Bir kısım insanın da nüfuz edebilme ve ikna edebilme yöntemi tercihi var. Şimdi ben biliyorum ki benim izleyicimin arasında her politik fikirden insan var. Şimdi her siyasi görüşten insan var falan filan.
Her siyasi görüşten, her dünya bakışından
Şimdi biz gençken zannettik ki gülmek onaylamaktır zannettik. Meğer öyle değilmiş. <laughs> Biz çocukken, gençken öyle zannettik. Gülünce senin fikrini onayladığını düşünüyorsun. Bu çocukça bir şeymiş. Yani doğrusu bu.
bir reddetmek de var işin içinde, değil mi?
Aynı evet, yani başka birilerinin de bazılarını da savunma mekanizmasıymış gülmek. Ve <laughs> en hoyratça ekarte edilebilecek bir şey de zaten aynı zamanda komedyen. Yani aman canım sen de hep şakaya vuruyorsun denir ya. Yani halbuki adamın işi bu.
Bu arada biraz önce sen Lenny Bruce'un adını andığın sırada aklıma geldi. 1960'lı yıllarda benim bildiğim ilk, daha öncesi de var aslında biraz ama 60'larda Orhan Bora'nın ayaküstü gırgırı sahnede geceleri yapıyor filan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla senin geldiğin yere kadar olan bütün ustaların da adını başta Orhan Bora'nın adında, onun şahsında analım ve hepsine buradan bir şapka çıkaralım.
Aa, eyvallah. Elbette. Elbette. Elbette.
Olağanüstü şeyler bırakmışlar, sana da bıraktılar.
Elbette. Elbette. Mutlaka.
Çocukken öyle özellikle bir bakıp da böyle of of dediğin birileri var mıydı?
Valla hepsi için söyleyebilirim bunu. Hepsi için.
Cevat Kurtuluş da dahil yani buna.
Cevat Kurtuluş benim özellikle çok sevdiğim bir adamdı.
Ya ben hepsininle ilgili. Ama işte diyorum ya, Cevat Kurtuluş yani komedyenden vazife bekleniyor doğru ama yani iş eğer bana, ben Cevat Kurtuluş'la kendimi özdeşleştirerek söylüyorum. Eğer iş Cevat Kurtuluş'a kaldıysa Cevat Kurtuluş artık aramızda yok yani. Yani
Ben Cevat Kurtuluş'la ilgili sana sonra bir kişisel anımı anlatacağım.
onun izleyicisine ihtiyacımız var.
Ya müthiş bir adam, müthiş işler başarmış bir adam. Hepsinin önünde ben saygıyla eğiliyorum efendim. Cem programa konuk olduğuna göre kimin?
Akordeon çalan abimizin adı neydi?
Kimin söyle?
Akordeonla. Celal Şahin.
Celal Şahin.
Celal Şahin'le tanıştım. Müthiş.
Müthiş. Bunlar Celal amcanın bebekleri.
Evet, çok güzel.
Müthiş. Daha kimler kimler var?
Çok parlak insana.
Şimdi bir dökülsek kimler var? Efendim ben hepsinin anısı önünde, hayatta olanların daha uzun ömürler dileyerek, hayatta olmayanların anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Bunu da söylemek istiyorum çünkü hani Cem katıldığına göre bir daha program yaparız yapmayız belli olmaz.
<laughs> Ya,
Çünkü bunu deneyimlemiş insanlar var efendim. Cem Yılmaz, gerçi o Cem Yılmaz yüzünden değil ama olsun, biz yine de bir soralım. Ali İhsan Varol, Cem Yılmaz'a söyleyeceklerin var mı?
bir daha katılma diyormuş.
Ha?
Merhabalar efendim.
Ben.
Saygılar, selamlar.
Saygılar bizden.
Söyleyeceklerim onlardır.
<laughs> Merhaba.
Ali İhsan Varol, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada Cem'le de bir araya geldiğimizde o hikayeyi ben çok kısa bir süre önce sanırım Cüneyt Özdemir'in programındaydı. Sen orada anlattığında senin ağzından dinledim. Gerçekten çok şaşırarak, üzülerek, Türkiye'de yayıncılığın geldiği serüvenin bu noktasına üzülerek, içinde bulunduğumuz durumlara üzülerek falan dinledim. Ama Cem'in ağzından dinleyince başka bir cephesinden de dinlemiş olduk. Hüzünlü bir hikaye. O hikayeyle ilgili neler söylemek istersin?
Öncelikle çok gurur duyduğum bir hikaye. Neden? Çünkü kelime oyununun 2013'ün son, 2014'ün ilk şampiyonu Cem Yılmaz oldu.
<laughs> Ah canım.
Daha ne isteyebilirim ki zaten en büyük hediye benim için, açıkça söyleyeyim. 8700 puan kazanmışlardı. 8700 lira eder. Borç da benim borcumdur efendim.
Ah canım benim. Ah canım benim.
Onu da iletmek isterim.
Can Yılmaz o kadar başarılı olamadı galiba, değil mi?
Hayır hayır, çok güzel yarıştılar da son bir soruda takıldı. Gayet iyi bilebileceği bir şeydi.
İhsan bugün abim onu sordu. Ya dedi biz dedi gittik ama kelime oyununa bir yani yayından kalkınca bizim para yatmadı falan onu sordu hakikaten.
<laughs> Ama sordu. Benim yanımda sordu İhsan. Ben de samimiyetle söyleyeyim.
Evet.
Onu da hemen söyleyelim. Aman yanlış anlaşılmasın. Çünkü Can ve Cem Yılmaz program sonrasında o kazandıkları 1000 lira, 500 lira neyse kazandıkları parayı bir üniversite öğrencisinin eğitimi için ona bağışlamak kararı almışlar.
Evet. Evet bir kardeşimizi evet hep beraber Ali İhsan da dahil yani hep beraber öyle bir şey yapacaktık.
Ha, öyle yani hep beraber.
Ona da mani oldular. Bak görüyor musun?
Halledeceğim ben onu. Dediğim gibi borç benim borcum.
<laughs> Canım be. Ya biz ya,
Göndermeler çocuğun eğitim hayatına neyse ket vurmuş.
evet evet. Anonim bir çocuk.
Peki şu anda oyunculuk yapıyorsun değil mi İhsan? Şu andaki durumla ilgili bilgi alabilir miyiz senden? Bu sorunun içinde şu da var izninle. Kelime oyunu Türkiye'de çokça sevilen, çokça seyredilen, çokça seyircisi olan ve beklenen de bir.
Ne zaman ekranlara dönecek efendim?
Evet, bravo, soru bu.
Ne zaman ekranlara dönecek?
Vallahi benim de aslına bakarsanız pek bir bilgim yok o konuyla ilgili ama umut ediyorum, yapacağıma inanıyorum. Çok istiyorum tekrar yapmayı. Belki de biraz beklemesi daha iyi olacaktır.
Ne güzel, biz de istiyoruz.
Böyle özlenen şeyler daha güzel geri döner.
Elbette.
Hadi hayırlısı yani.
İnşallah.
Hakikaten belli bir plan yok şu anda açıkça söyleyeyim.
Vallahi
Peki kapılarımızı sana açsak ben buradan benim böyle bir hakkım, haddim var mı bilmiyorum ama hemen söylüyorum. Artı bir ekranları kelime oyununu seninle, izleyiciyle buluşturmak ister. Bu da benim sana davetim olsun mu canlı yayında?
Efendim çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Tabii ki mutluluk içerisinde ama teferruatı bol o işlerin <laughs> biliyorsunuz. Detaylı konuşulması gereken şeyler.
Anladım ben seni. Anladım ben seni. Anladım ben seni. Cem Yılmaz sponsorluğunda yapacağız. O yüzden teferruatları halledebiliriz.
ne demek efendim?
Oo neler duyuyorum ya.
Ben de neler
Gönüller bir olsun.
Tamam efendim.
söylüyorum. Ben neler duyuyorum deyince.
İsterseniz telefonu ben şimdi kapatıp sonra tekrar arayayım.
Konuşalım sonra. Ya bu arada hakikaten şakalar bir yana Cem, kusura bakma seni de şakaya dahil ettim ama işin o kısmı.
Estağfurullah. Ben ekrana yakışan insanlar yani ekranda olmalı.
İşin o kısmı şakaydı
Yani
Çok teşekkür ederim abi.
ama şaka değil.
Çok teşekkür ederim.
Bunu çok ciddi söylüyorum şu anda. Bunu gerçekten çok ciddi söylüyorum. Bundan dolayı da bütün Artı Bir kadrosundan genel yayın yönetmenimiz Yavuz Oğhan'dan hem özür dileyerek hem de onun hadi iznini alarak söylüyorum. Hakikaten Ali İhsan gel burada başlayalım hep beraber.
İnşallah efendim.
Tamam.
İnşallah. Dediğim gibi bir tek benim istememle olacak bir şey değil o aslına bakarsanız ya inşallah.
Dilerim hep beraber ayarlarız. Bu da benim davetim olsun ama harf alayım.
harf alayım. Bak ben başladım, şimdiden başladım.
<laughs> Harf alayım.
Harf alayım.
Herhangi hangisi isterseniz alfabeyi kurban edeyim.
<laughs>
Başlarsan ilk programın yarışmacıları da belli. Can, Cem Yılmaz. Ben de gelirim ama.
Ne demek?
Tamam.
Eyvallah.
O şahane olur. Şahane bir program olur.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz. Her şey bir yana olur olmaz. Bu davet gerçek bir davettir. Bir canlı yayın numarası değildir. Hiç sevdiğim şeyler değildir. O ayrı. Ama olur olmaz o ayrı.
Estağfurullah.
Fakat şunu samimiyetle söyleyeyim. Cem'in de söylediği gibi televizyonların senin gibi nazik, bilgili, aynı zamanda da cesur insanlara çok ihtiyacı var. İyi ki varsın. İyi ki bizi yarışmanla tanıştırdın.
Sağ olun, sağ olun. O gözünüzün güzelliği. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu ettiniz beni.
Çok çok teşekkürler Ali İhsan Varol.
Sağ ol.
Kelime oyununun sadece sunucusu değil, öyle yazdık. Aynı zamanda yapımcısı, yaratıcısı.
Elbette. Evet.
Basit bir hepimizin aramızda oynadığı o adam asmaca, kelime bulmaca oyununu çok özel bir televizyon şovuna dönüştürmüş harika bir insan.
Tabii ki. Ne kadar güzel.
Gerçekten keşke burada başlasa, çok isterim onu da.
O sizin aranızda, ben ona karışamam.
Zaten o da onu hissettirdi. O da onu hissettirdi.
<laughs>
Halledeceğiz inşallah, sorunlarımız var ama hepsini halledeceğiz. O halletmede de şunu söyleyeyim, madem yeri geldi, Cem de burada, madem bu kadar artık tam biz bize kaldı.
Ben de talk show'a mı başlıyorum?
Yok, sen talk show yapamazsın, televizyon sevmiyorsun sen.
<laughs> Tele...
Yapamazsın.
<laughs> Yapamam.
Yok, yapar mısın hakikaten, düşünür müsün? Hiç düşündün mü?
Yok, yapamam. Valla ben yani evet yani peyderpey yani zaman içerisinde arada bir ama
Çok teklif geldiğini biliyorum. Artık azalmıştır. İlk zamanlar özellikle çok daha fazla vardı.
evet daha seyrek.
Artık yapmayacağını anladılar.
Evet yani yapamam yani benim alanım değil.
Sen de buradayken artık biz bizeyken şunu söyleyecektim. Artı bir yeni bir sürece girdi. Bu hafta o yeni süreciyle ilgili çokça programda sizlerle buluştu. Can Dündar ayrı anlattı, Yavuz Oğhan ayrı anlattı. Bütün programcılar bunu anlatmaya çalıştı. Mirgün Cabas'ından Koray Çalışkan'ına, Meltem Acet'in'den Pelin Batu'suna, Tuluhan Tekelioğlu'ndan Nazım Akman'a, bütün ekran yüzleri, Mirgün Cabas, bütün ekran yüzleri bu yeni sürecin dinamiklerini sizlerle paylaşmaya çeşitli yayın organlarında, sosyal medyada, gazetelerde hepsi özen gösterdiler. Ben de kendi programımın süresi içinde bu özeni paylaşayım. Bu özende sağ olun bu hafta içinde çokça destek mesajı, telefonu, elektronik postası geldi. Biz nasıl elimizi taşın altına koyabiliriz, biz nasıl destek olabiliriz diye. Bence her şeyden önce şu anda cumartesiyi izleyenlere söyleyebileceğim destek şudur: izlemek. İzlemek, izletmek, izlenirliği hep beraber artırmak. Bu arada eleştirmek, bol bol eleştirmek, daha iyiye yöneltecek dinamikleri kurmak. Hoyratça da olabilir, İçinizden geldiği gibi eleştirin. Burası rahat bir ortam çünkü. Ama bunu yapabilmek için, o eleştirinin de bir dayanağının olması için izlemek, izletmek. Ama tabii ki bu arada hani reklam veren tanıdığınız varsa onlarla da buluşuruz. O ayrı konu. O ayrı konu. Halledeceğiz bir şekilde, altından kalkacağız bu işlerin.
Ne güzel. İnşallah.
Hep beraber kalkacağız.
İnşallah.
Artık pek yakındaya geçelim mi?
Geçelim efendim.
Evet, pek yakında ne zaman sete çıkıyor?
Valla ben onunla uzun zamandır o hikayeyle uzun zamandır uğraşıyorum. Bizim işlerimize benzer işlerle uğraşan bir grup insanın çabalamasıyla ilgili. Tabii elbette kendi yani yaşamımızdan da izleri olan bir hikaye oldu bu. Mayıs ayının ortasına doğru çekimlerine başlayıp Ekim'in başında da vizyonda olmasına, evet.
Ekim'in başında vizyon.
Yani biraz hani herhalde yani yeni sinema sezonunun ilk filmi olması için bir gayret edeceğim.
Kaç haftalık set düşündün?
Valla bugün konuşulan konu olduğu için aslında 8 hafta diye planlamıştık ama bütçesel nedenlerle acaba 7'ye ya da 6,5'a indirebilir miyiz diye. Pahalı bir...
Sen şimdi onun toplantısından geliyorsun.
Evet, beraberce yaptığımız bir toplantı. Yani açık yüreklilikle söyledim. <laughs> Biraz yani ya film biraz pahalı bir iş.
Peki o pahalılıkta seni frenleyen Can Yılmaz mı oluyor?
Yani
Ailenin nekisi o mu?
yok hayır canım, hepimiz birbirimizi frenlemeye çalışıyoruz. Çünkü Doğrusu film setinde şartların herkes için iyi olmasına çalışıyoruz. Yani kamera arkası insanların bizim önemsememiz gereken bir alan. Orada insanların insani şartlarda, yani bütün hepsi arkadaşlarımız olduğu için hem kamera önündekilerin hem kamera arkasındakilerin insani şartlarda çalışması, sigortalı olması, yani bu bir mucize gibi söyleniyor ama yani sağlıklı saatlerinde çalışması falan gibi.
Sağlıklı çalışma saatleri içinde çalışması. Cem şöyle yapalım, eğer sakıncası yoksa birazcık filmden bahsetmeni ve özellikle kadrodan bahsetmeni isteyeceğim.
Ha evet.
O yüzden bir yine soluklanalım efendim. Bir reklam arası daha sonra olsun.
Kadroyu bütün seyircilerimiz biliyor. <laughs> Hep aynı insanlarla film yapıyorum ben.
Detaylandıralım. Detaylandıralım. Ondan sonra son düzlüğe gireceğiz Cem Yılmaz'la muhabbetimizde. Muhabbete devam. Kısa bir reklam arasından sonra Cem Yılmaz'ın yeni filmi pek yakında.
Güzel mi?